Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma yeni gelenler için ben Tuğba.
Ben Serhat.
on yıldır Dubai'de yaşıyoruz ve Dubai ile ilgili bilgilendirici videolar çekmeye çalışıyorum. E, bugünkü konumuz ise Dubai'de emlak yatırımı. E, bu videoyu biz iki part olarak çekeceğiz. İlk partta bizim kendi deneyimlerimiz, e, Dubai'de yaptığımız yatırımlar, ne gibi zorluklarla karşılaştık, e, size ne tavsiye ederiz, bunlarla ilgili bilgiler vereceğiz. E, İkinci bölümde ise bizim e, yeni kurmuş olduğumuz Atlas Vita Real Estate ile ilgili biz size nasıl yardımcı oluyoruz? E, bazı örneklerle size bunu açıklayacağız. E, şimdi biz klasik bir video çekmek istemedik bu konuyla ilgili. E, bayağı Excel'imizi açacağız ve size e, belli başlı şeyleri göstereceğiz orada. O zaman part bire başlayalım. Biz nasıl kandırıldık, e, neleri yanlış yaptık, size tavsiyelerimiz ne olacak bu yönde onları konuşalım. E, aslında bu hikayenin öncesinde bizim Dubai'de birkaç tane yatırımımız oldu. Yani al yaptık, sat yaptık e, ve hiçbir problemle karşılaşmadık. E, dolayısıyla bu yatırıma girerken de böyle şeylerle karşılaşacağımızı hiç düşünmedik. Neler yaşadık?
Neler yaşadık? Birlikte yaşadık.
<laughs> Evet.
Şimdi önceki yatırımlar daha ufak, daha e, yaşamaya yönelik değil de alalım değerlensin satalım e, yatırımlarıydı. Sakınan göze çöp batar misali e, hiç istemediğimiz e, olaylar yaşadık. Yani şimdi o kadar kötü hallere düştük ki e, sen de hatırlıyorsun. E, şimdi Allah tekrar yaşatmasın.
Hatırlamamak mümkün değil.
Şimdi ne oldu? Hiçbir problemimiz yoktu. Yatırımlarımızdan birisini elden çıkarttık. Elimizde paramız var ve e, artık townhouse'da yaşamak istiyoruz. Böyle bahçemiz olsun. Çocuğumuz oldu, oldu çünkü. E, evimizi büyütmek istiyoruz. Allah'a şükür ikimiz de e, çalışıyoruz, ediyoruz. Paramızı kazanıyoruz. Daha dedik hayat kalitemizi arttıralım. Çok yakın iki arkadaş, bir arkadaşımızla daha, daha doğrusu bir çift arkadaşımızla bir e, arayışa girdik. Yani Dubai'nin bütün komünitelerini gezdik diyebilirim yani. Emaar'ın projelerini gezdik, Arabian Ranch, Ranch'leri gezdik, e, Villanova'lara gittik, kuzey, güney her yerde bütün komüniteleri gezdik. En son biraz böyle ön yargılıydık ama da, son olarak Damac Hills'e gittik. Hayran olduk. Yani Damac Hills'e girdik ve dedik ki burası neymiş böyle? Palmiye ağaçları, yeşillikler, işte Malibu Beach Club'ı, ortasındaki havuzu, ya inanılmaz bir yer. Böyle yeşilliği, parkları, dedik tamam biz burada yaşayacağız ve kafaya koyduk buradan alacağız. Biz de oraya davet eden emlakçı arkadaş, İnşallah anlamaz gerçi video izlese de.
Ee, bize hemen örnek üniteyi gösterdi. Örnek üniteyi de böyle göz boyamak için zaten normal, çok normal bu developerların hepsi yapıyor. İnanılmaz güzel döşemişler, dayamışlar, böyle boyamışlar içindeki mobilyalar falan. Tabii ki çok hoşumuza gitti. Dedik biz burada yaşamak istiyoruz. Ee, emlakçı arkadaş dedi ki son iki ünite. Biz de iki aileyiz zaten. Dedi ki bu bir satış stratejisi. Nasıl son iki ünite olabilir? İki kişiyiz, iki aileyiz. Ee, sen bizi kandırıyorsun gibi, tabii çocuğun yüzüne söylemedik ama <laughs> biz böyle düşündük. Ama aklımızda da kaldı tabii ki. Ertesi gün hemen yeniden aradık. Ee, ne yapalım ne edelim falan diye. Dedi ki o son iki ün-, üniteydi gerçekten ve onlar da satıldı. Artık ünite yok. Ee, inanmadık. Birkaç farklı yerden kontrolünü sağladık. Gerçekten öyleymiş. Damakiz'in içindeki o projenin, e, çünkü farklı farklı projeleri var, son iki ünitesiymiş. Ve bir yıl içerisinde teslim olacaktı işte şanssızlığımız. Aslında şanstı ama güvenmediğimiz için giremedik. E, neyse bu ve birkaç farklı detay daha oldu orada. E, bu ve birkaç böyle detaydan dolayı biz bu arkadaşa güvendik. Ya öyle bir güvendirdi ki bizi. Tamam dedik ya, biz doğru insanla ilerliyoruz ve bunu yapmamız lazım. Bu yatırıma girmemiz lazım. Ee, hemen peşinatı yatıralım, halledelim, alalım. Ama böyle bir kara kara da düşünüyoruz. Biz bunu nasıl ödeyeceğiz? Payment planı önümüzde, ödeme planı. Peşinatı yatır-, yatıracak kadar paramız var ve daha fazla parayı çıkmıyor. Çıkmaz yani. E, çünkü farklı ödemelerimiz daha var başka yerlerde, başka şeyler için. E, ne yapacağız, ne edeceğiz? Bize dedi ki inanılmaz güvenli bir şekilde bizi inandırdı. altı ay dedi damağa dedi hiçbir şey ödemeyin dedi. altı ay sonra zaten dedi mortgage çıkar dedi. İnşaat, biz topraktan giriyoruz. altı ay sonra inşaatın yüzde ellisine ulaşıldığında mortgage çıkıyor. Bu doğru, gerçek bir şey. Mortgage çıktığında dedi mortgage'ınızı alırsınız dedi. Siz dedi altı ay boyunca ödeme yapmadığınız için dedi ceza yersiniz dedi. Bizim damakla ilişkilerimiz iyi. Cezanızı sildiririz. Rahat rahat dedi mortgage'da çıkınca dedi aydan aya ödersiniz maaşınızdan. Evinize kavuşursunuz dedi. Mükemmel plan.
Bu arada ben de şunu eklemek isteyeyim. Biz evi aldığımız e, zaman iki bin iki, iki bin yirmi iki yılıydı. Koronadan tam iki sene sonraydı. Yani korona döneminde işte ekonomik krizden vesaire, e, ünitelerinin ödeyemeyenler vesaire çok olmuş ve iki yılda gerçekten ödememişler. Ve, e, borçları da gerçekten sil-, silinmiş, ceza, cezaları da gerçekten silinmiş.
Cezaları, borçları demeyeyim, cezaları.
Yani bu maillerin hepsini bize gö-, kanıtlı bir şekilde gösterdi bu arada.
Cezaların silindiğine dair.
Evet.
Biz de inandık.
Evet, biz de inandık böyle olunca.
Tamam dedik, altı ay dedik ödemeyiz. Ceza olur. Cezalar silinir. Ya tamamen bizim hatamız. Yani e, burada kandırıldık.
Evet.
Evet. Ama biraz da kanmak istedik herhalde. O an o
Ne tutulması derler.
şaşa, bir akıl tutulması yaşadık.
Akıl tutulması yaşadık, evet. <laughs> Ya bir de şöyle bir şey vardı.
Tamam dedik, biz buna girelim.
Şimdi Dubai'de bu kadar sene yaşayınca birisinin bizi kandırabileceğini düşünemedik aslında.
Gerçekten evet, <laughs> biraz da öyle bir körelmiş hislerimiz. Yani kandırılmak ve Dubai'yi hiç yan yana koyamazsınız. Gerçi Dubai ile alakalı bir durum değil bu.
Bir de şöyle bir şey vardı. Bu kadar çok Türk yoktu. Hani Türk, e, işte emlak piyasasında olan Türk, hani sorup danışabileceğimiz bu kadar çok çevremizde yoktu aslında.
Evet. Yani bizim de sorup danışabileceğimiz o dönem insanlar yoktu.
Evet.
Biz de kandırılmayacağımızı düşünerek körü körüne bunu atladık. Yatırdık peşinatımızı. İlk ay geldi. Ödeme yapılacağız. E, yapmadık. Bir ay rahat bıraktılar bizi. Hiç sormadılar. Ne zaman ki gecikmeye girdi. Yani gerçekten günde üç kere falan beni aramaya başladılar. Ve üç farklı insan. Her gün altı ay boyunca herhalde günde en az üç kezden bin kere falan arandım. Artık sinirden, stresten çıldıracağım. Ama başta bunu kabul ettik. Yapabileceğimiz bir şey yok. Ödeyemiyoruz. altı ay geldi mi? Artık bize yazılı kağıt gönderdi Damak. Çok da haklı. Şu anda da düşününce nasıl altı ayda dayandılar inanamıyorum. Gerçekten çok teşekkür ederiz iptal etmedikleri için. Çünkü e, birkaç aydan sonra zaten iptal etme haklarına sahiptiler. Yani yatırımımızı boşa çıkartma, yani geri iade etmiyorlar tabii ki. Ama o üniteyi elimizden alma haklarına sahiptiler. Ve büyük de bir ceza uygulama hakkına sahiptiler. Ama bunu yapmadılar. Buradan kendilerine de çok teşekkür ediyoruz. Biz kendi, biz kendi hatamız. E, altı ay geldi. Hakikaten mortgage çıkacak. Cezalar var. Ne kadar? otuz kırk bin dirhem değil mi?
otuz binde galiba.
otuz bin dirhem ceza yemişiz.
otuz bin.
on bin dolara yakın yani. sekiz dokuz bin dolar ceza yemişiz. Hadi diyorum yardımcı ol. Aa yok şimdi hani erteleyecekler de e, inşaat bitiminde ödenecek. Şey, ceza silinecek. Yine inandık. Ta ki bankacıyla konuşana kadar. Mortgage çıkıyor mu? Mortgage çıkıyor. Evet. Ama bilin bakalım yüzde kaçına mortgage çıkıyor? Yüzde elliye mortgage çıkıyor.
Biz bütün planlarımızı yüzde seksen mortgage çıkacak diye planlamıştık.
Yani yüzde yirmi ödedik.
Evet.
Yüzde seksen mortgage çıkacak ki normalde mortgage yüzde seksene çıkar maksimumda. Biz de ona göre düşünmüşüz. Biz de öyle yönlendirdi açıkçası. Yüzde söyle, yüzde demedi. Şu kadar yüzdesine mortgage çıkacak demedi.
Yani böyle
Ee, gerçekten politik oynamış orada.
Evet.
Mortgage çıkacak dedi.
Yani bizim Excel'lerimiz falan her şeyimiz hazırdı. Yani bütün hani payment plan'dır, ödeme planlarıdır vesairedir, işte mortgage çıkınca ne kadar ödeyeceğiz vesaire hepsi hazırdı. Ve planladığımız gibi gitseydi hepsini yapabiliyorduk.
Ama yüzde otuzluk bir arada fark çıktı. yüzde otuzu iki nokta beş milyon, iki nokta altı milyon dirhemin zaten bizim yatırdığımız miktardan da çok. yedi yüz sekiz yüz bin dirhem, dokuz yüz bin dirhem para yatırmamız lazım mortgage'in üstüne. Ve biz o dokuz yüz bin dirhemi yatırmadan mortgage çıkmıyor. Hani şey demiyor da, e, banka, ben tamam yüzde ellisini e, üstleneyim, hadi siz yüzde, kalan yüzde otuzu da ödeyin demiyor. Çünkü ipotekleniyor e, ünite ve bankanın ödediği kısmın geri kalanını tamamen ödemiş olmanız gerekiyor. Kaldık mı böyle ortada? dokuz yüz bin dirheme ihtiyacımız var. Artık böyle yani ne yapacağımızı şaşırdık.
Yani gecelerce uykusuz kaldık, uyuyamadık.
Gecelerce uykusuz kaldık. Ünite iptal olacak. Resmi yazı gönderdi damak.
Yani ünitenin iptal olacağına da üzülmüyoruz ama paramıza ne olacak?
Paramız yanacak. Yani büyük bir kısmı yanacak.
Hani ne olacak yani bu paraya?
Sözleşmede yazıyor.
Hani
Yüzde bilmem kaçı paranın, yani yüzde kırkı falan yanacak. altı yüz bin dirhem para yatırmışız. Yüzde kırkı iki yüz kırk bin dirhem. Yani senelik bir çalışanın senelik maaşın neredeyse yanacak. Ya kara kara düşünüyoruz ne yapacağız, ne edeceğiz. Yani nasıl oldu, nereden geldi? Ee, ismi değil ama Ahmet diyeceğim. Kendisi buradan videoda izleyince kendisini anlayacak. Ahmet diye bir abimiz, Ahmet değil ismi, bana WhatsApp'tan mesaj gönderdi. U- uzaktan e, kuzenimiz gibi. Serhat'cığım dedi, ben dedi Dubai'de yatırım yapmak istiyorum. Off plan bir üniteye gireceğim ya da e, marina taraflarında hazır bir daire alacağım. E, bana dedi ne tavsiye edersin? Dedim ki abi dedim sen Allah gönderdi ya. Hızır gibi yetiştin.
evet.
Hemen bizim ünitenin detaylarını gönderdim. Ki bizim ünitede o altı aylık süreçte iki nokta altı milyondan zaten üç milyon dirheme değerlenmişti. Yani yatırımımız yerinde. Gayet doğru bir yatırım. iki nokta altı milyon dirhemden üç milyona değerlenmiş ama habire satsak satamıyoruz. Ee, çok kısa bir süremiz var. Yani Haziran'ın iki bin yirmi üç Haziran değil mi? yirmi üç Haziran, evet. Onundayız. on dördünde iptal olacak. dört günümüz var.
Hadi maksimum uzatacaklar, on gün uzatacaklar ya.
Uzatmıyorlar. Onu da konuştuk.
Uzatmıyorlar. Ha, uzatmıyorlar.
Uzatmıyorlar. İki kere notis çektiler. Artık uzatmıyorlar. Hemen abimize gönderdim. Ahmet abiye detayları. Ona da mantıklı geldi bir yatırım. Ki gerçekten mantıklı bir yatırımdı. Hemen uçağa atladı. Bütün parasını getirdi. yüzde elli bize eve ortak oldu. Joint buyer oldu. Buna da değineceğiz emlak videomuzda. Joint buyer oldu. Bütün yaşanmış, e, ödenmesi gereken geçmiş borçları kapattı ve kendi yüzde elli kısmı olacak şekilde ileriye dönük bütün para, bütün taksitleri de vakti geldiğinde tıkır tıkır ödedi. Yani O an bana deselerdi ki Serhat sana yardım edeceğiz, nasıl bir yardım istersin? Böyle bir yardım aklıma bile gelmezdi.
Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Hani abimize de avantajlı olması açısından hani üç milyona değerlendi diyoruz ama biz bunu üç milyon değeriyle, fiyatıyla hani ortak girmedik.
Tabii canım. Biz ilk aldığımız değerden girdik.
İlk aldığımız fiyattan ortak girdi, e, eve.
Ee,
Ya bu bizim için önemli değildi de hani açıklık olsun diye.
tabii. E, tabii sonra ne oldu? Abimiz yüzde elli ortağımız oldu bizim. Çok sağ olsun. Taksitleri ödedik. E, satarken en son e, tam handover'da, teslimde e, alıcı bulduk. Yine orada da ayrı bir macera yaşadık ama o farklı bir konu.
Bu arada şeyi de anlat istersen.
Ona da değinebiliriz belki.
Biz ev, aslında evin tamamını almak istiyorduk. Neler oldu?
Tabii canım ya, şanssızlıklar.
<laughs> Şanssızlıklar bizi bırakmıyor.
Ya şu bu ev bize kısmet değilmiş.
Olmadı yani, olmadı.
İki kere üç kere falan e, mortgage alabilmenin ucundan döndük ve işte bir günle iki günle falan mortgage'ları kaçırdık. Ve artık dedik ki bu ünite bize e, nasip olmayacak. Biz bunun hayalini kurmaya devam etmeyelim.
O kısmı da anlatalım ya. Benim hoşuma gidiyor açıkçası.
Hangi kısım bu şirketten ayrıldığım dönem?
<laughs> Hani mortgage'ı nasıl alamadığımız. Evet. E, bu arada biz bu evde gerçekten yaşamak istiyorduk ve, e, işte bu Ahmet abi işte eve girdiğinde de ona şöyle bir şey teklif etmiştik. Abi işte biz hani durumumuzu düzelttiğimizde, mortgage çekebilecek duruma geldiğimizde evi senden alsak olur mu dedik. O da tabii ki hani evin var olan değerinden satışı böleriz. Siz mortgage'ınızı çekersiniz, ben çıkarım bu evden dedi. Zaten hani bununla il-, evet, bununla ilgili hiçbir problemi yoktu.
Çok da mantıklı. Hiçbir sıkıntı yok.
Biz zaten bu evi çok istiyorduk.
Hı hı.
Ve mortgage çekebileceğimiz noktada işte Serhat iş değiştirdi, maaş arttı, mortgage, e, oranları yükseldi falan derken hadi dedik mortgage'a başvuralım.
Tam mortgage için e, hem ünitemizin inşaat seviyesi ilerledi, hem de biz yüzde seksene çıktı artık mortgage alabileceğimiz seviye. Hem de benim maaşım da daha iyi karşılar bir hale geldi e, mortgage'e. Başvurumuzu yaptık.
Bu arada yüzde seksen hangi aşamada alabiliyoruz mortgage'ı ev için, onu da açıklayalım.
E, yüzde seksen hangi aşamada alıyoruz? Building Completion Certificate. Yani bina inşaat bitiş sertifikası çıktığında, bu da tahmini inşaat yüzde seksen yüzde doksanlara yaklaştığında artık başvuruluyor, çıkıyor. O çıktığında artık yüzde seksen mortgage'e girebiliyorsunuz.
Yani şöyleydi, evin, e, teslim edilme tarihi iki bin yirmi dört Aralık'ta aslında ama bize B C C Şubat iki bin yirmi dörtte çıktı.
Hı hı. Düşünün yani yedi sekiz on ay yani on ay erkenden çıktı.
Evet. on ay. Evet.
Biz hemen mortgage başvurusunu yaptık. Bütün belgeler hazır. Çıktı çıkacak. Çıktı çıkacak. Bekliyoruz. Bir anda çalıştığım şirkette bazı problemler yaşandı. Şirketin e, ticari sicil kaydı Bir şey oldu orada. Belgelerde bir bozukluk oldu. Banka dedi ki sen riskli bir işte çalışıyorsun. Ben sana mortgage vermiyorum.
Ve ya böyle iki üç gün var ya.
Yani
iki üç gün var gerçekten. Hani
iki üç gün daha o karışıklıklar yaşanmamış olsaydı mortgage çıkacaktı ve ev bizim olacaktı. Neyse.
olmadı.
Olmadı. Allah büyük dedik. Yolumuza devam ettik. Evi satışa koyduk. Dedik biz artık vazgeçtik bu evden. Tamamen artık dedik olmayacak. Evi de satışa koyduk. Ve, ve alıcı bekliyoruz. Alıcı da geldi. Şubat'ta üç nokta ikilik bir teklif geldi. Düşün yani iki nokta beşe almıştık. üç nokta ikilik teklif geldi. Bir buçuk yıl içerisinde yüzde otuz değer artışı yaşadı. Ve biraz daha bekleyelim. Bu daha da değerlenecek. En son Ağustos iki bin yirmi dörtte e, üç nokta dört teklif geldi. Tamam dedik ya. Güzel, satalım. E, ne yapmamız lazım satış için? Son taksit ödenmesi lazım bir tane Ağustos sonunda. Biz Ağustos başında satmayı anlaştık. Kontratı imzaladık. Satış yapacağız. Ama bir şekilde prosedür gereği bizim o Ağustos sonu taksidini ödememiz gerekiyormuş. Derledik, toparladık. iki yüz elli bin dirhemlik bir ödeme bu bu arada. Ödedik taksidi. Tam satış işlemini gerçekleştireceğiz. Handover geldi. Yani test, evin teslimatı geldi.
Yani normalde Aralık'taydı bu teslimat.
Aralık yani. Hiç, ya ve inanır mısınız? O bütün projede projenin altı ay önce teslim olması gereken ünitelerin bile teslimatı gelmemişken, gecikmedeyken bizim ünitenin teslimatı geldi. Satmak istiyoruz. N O C denen No Objection Certificate. Bunu developer'dan almanız gerekiyor satış gerçekleştirmek için. Damak vermiyor. Haklılar da çünkü prosedür gereği handover geldiyse handover ödemesi de yapılması gerekiyor ve, e, handover'ın gerçekleşmiş olması gerekiyor ki satış yapılsın. Ama o son ödemeyi biz kendimiz hazırlamadık ki. Biz zaten iki yüz elli bin dirhem zar zor toplamışız, halletmişiz, ödemişiz. Bir de iki yüz elli bin dirhem daha ödememiz lazım.
Yani inanılmaz bir çaresizlik yani durumuyla karşı karşıya kaldık gerçekten.
Neyse. Sa- satacağız. Alıcı da tam böyle şey çıktı. Böyle anlaşılmaz bir adam çıktı. Ee, yani gideceğiz, adam parayı yatıracak. Son, e, biz belgeleri imzalayacağız. O, ve satış işlemini gerçekleştireceğiz. Adam diyor ki hayır diyor, ben o miktarı ödemem.
Asla diyor.
Asla diyor o miktarı ödemem diyor. Ev benim üstüme geçecek. Geçtiğini görünce ta- tatolini öderim. Diyoruz bakın resmi, yasal, biz sizi kandıramayız. Zaten her şey sözleşmelerle belli. Hayır diyor. Tamam dedik ya, ne yapalım.
Nerelerden, kimlerden, kredi kartlarından, Türkiye'deki kredi kartlarından çek, topla, et, bilmem ne, dayılar, teyzeler, halalar, herkesten topladık, biriktirdik, birleştirdik. Bir iki yüz elli bin dirhem daha koyduk. Evi sattık. üç nokta dörde karımızı ettik, paramızı aldık. Ve günün sonunda gördük ki sakin kafayla değerlendirme yaptığımızda ne kadar da büyük sorunlar yaşamış olsak da Damac'ın bize ne kadar büyük iyilik yaptığını, üniteyi altı ay tutarak iptal etmeyerek bizi çok büyük bir zorluktan aslında koruduğunu, daha sonrasında da cezanın da bir miktarını silerek, tamamını silmediler, bir miktarını silerek yine yardımcı olmasından biz etkilendik ve Eylül'de üniteyi sattık. Ekim'de tekrar Damac Lagoons'dan yeni bir projeye girdik. <laughs>
<laughs> Evet, çilemiz bitmedi.
Çilemiz bitmedi değil. Bu sefer artık e, öyle ödenir, böyle ödenir değil.
Ama
Planlı, projeli dersimizi aldık, hatamızı gördük. Ne yapılması gerekir, neyin nasıl ilerlemesi gerekir, her şeyi adım adım gördük. Acısını yaşaya yaşaya.
yani bu süreçte aslında biz her şeyi öğrendik. Hani evin, e, yüzde kaçı tamamlandığında ne kadar kredi çekiliyor, yüzde kaçı tamamlandığında ne kadar kredi çekebiliyoruz, işte ödeme planlarımız nasıl, bütçemizi nasıl ayarlarız. Tabii ki bunların plan-, ya aslında diğerinde de yapmıştık ama bilmediğimiz şeyler vardı.
Evet.
Bu sefer bilmediğimiz durumlara açıklık getirmek adına her şeyi iyice araştırdık. E, şundan da bahsetsek mi? Mesela evi kimin üzerine yaptığımızdan da.
Tabii şimdi şeyi de söylemek istiyorum. O konuya da girelim. Yani öyle aşamaları yaşadık ki ev alım satımda. A'dan Z'ye yaşanabilecek her bir senaryo başımıza geldi. Ve inanılmaz bir tecrübe. O yüzden gönül rahatlığıyla söylüyorum ki e, bana soracağınız ne soru varsa birebir yaşanmışlık olarak size yanıt verebilirim. <laughs> Yani hatta e, şimdi e, aramalar başladı. E, yeni ünitemiz içinde mortgage çıkaralım falan. Diyorum ki güzel kardeşim, şu aşamaya gelmedi ki biz mortgage alalım. Hemen açıyor bakıyor. Aa evet doğru, sen mortgage alamazsın diye. Ben biliyorum diyorum, sen merak etme. <laughs> Yani o yüzden e, dediğim gibi bu arada şöyle de bir şey var arkadaşlar. E, biz ilk evi alırken, ilk ev dediğimiz ilk yatırım, sattığımız yatırımı alırken e, mortgage'ı benim alacağımı düşünerek, hesaplayarak evi benim üzerime almıştık. Ama şöyle bir şey var. Ev kimin üzerine olursa olsun eşler arasında öteki eş de zaten mortgage alabiliyor. Hatta bir birleşik mortgage'e bile girilebiliyor.
Bunu unutmayın. Bu güzel bir bilgi. Artı burada şeriat hukuku, şeriat kanunu geçerli. Tabi vasiyet yazılıyor vesaire ama şöyle bir şey var. Ev benim üzerime ise erkek olarak, Allah korusun bana bir şey oldu. Ev eşime kalmıyor. Ee, kendi ailemi tenzih ediyorum. Şey değil yani, onlara kaldı eşime vermeyecekler gibi bir durum söz konusu değil. Sadece konuyu anlatmak adına. Yani alınmasınlar. Şimdi <laughs> videoyu izleyecekler. Ev bana, ben, ben vefat ettim, Allah korusun bir şey oldu. Ev babama, kardeşime, onlar yoksa amcama, onlar da yoksa kuzenime, oğluma kalıyor ama eşime kalmıyor.
Ee, sekizde biri kalıyor.
Sekizde biri. Ya kalmıyor yani.
<laughs> Sekizde biri kalıyor.
Heh. Sekizde bir kalıyor. Bunu iki şekilde önüne geçebiliyorsunuz. Bir, vasiyet yazabiliyorsunuz erkek olarak. Evinizin eşinize kalacağına dair. Ve bunu noterde tasdik ettiriyorsunuz. İki, evi eşinize yapıyorsunuz. <laughs> Evi alırken direkt eşinizin üstüne yapılıyor.
Bu arada hani
Çünkü şöyle bir şey var. Bitireyim. Allah korusun eşinize bir şey olursa o ev zaten kocası olarak size kalıyor. Direkt şeysiz. Yani yüzde yüz kocası olarak size kalıyor. O yüzden e, en mantıklısı ya vasiyet yazacaksınız. E, ya vasiyetle uğraşmayalım falan derseniz de biz mesela ikinci yatırım direkt Tuğba'nın üzerine yaptık. Damac Lagoon'daki yaptığımız yatırım Tuğba'nın üzerine.
bu arada şeyde hani bu vasiyette, e, yani hani annesi babası bile sana veriyorum evi sıkıntı yok dese bile şimdi bizim oğlumuz üç yaşında ve erkek çocuk on sekiz yaşına gelene kadar zaten o-, ben ondan hiçbir şey alamıyorum.
on sekiz yaşına gelene kadar
Hani böyle de bir sıkıntı var. Hani annesi babası vesaire zaten hani bu aşamada sıkıntı değil zaten.
zaten
Ama şimdi benim üç yaşındaki çocuğuma neden her şey bağlı olsun? Hani on sekiz yaşına gelene kadar bunu beklemek hani olası bir durum değil yani.
ki hı hı. Tabii ünite kontrolü bile geçmiyor sana.
Aynen.
Devlet kontrolünde kalıyor. Yani o sıkıntılı.
Hani böyle bir sıkıntı vardı yani. Onun için, e, bu yeni evi benim üzerime yaptık tamamen. Allah korusun bana bir şey oldu. Zaten <laughs> o tarafa geçiyor yani.
Yani o yüzden bu birinci bölümü şöyle bağlamak istiyorum. Ee, şöyle olur, böyle olur, ucundan böyle yaparız, şunu şöyle oluştururuz, buluştururuz. Bunların hiçbirisine inanmayın arkadaşlar. Birebir gördüğünüz, yazılı, doğru olan neyse o yola girin. Bizim yaptığımızı yapmayın.
Kim olursa olsun güvenmeyin demiyorum. Yine güvenin ama bizim kadar da saf olmayın. <laughs> Suç bizim mi?
E, zaten burada. Evet.
Suç bizim mi? Suç bizim. Suç bizim. Ne, ne giriyorsun yani? Alt, elinde altı yüz elli bin dirhem param var. İki buçuğa niye giriyorsun?
Suç bizim ama bizi iyi yönlendiren birisi olsaydı bunları yaşamazdık.
Tabii. Bunları yaşamazdık. Doğru yönlendirilseydik, doğru bilgi verilseydi bize, biz bunları yaşamazdık.
Biz de zaten ikinci bölümde de bunu konuşacağız. Buradan yola çıkarak, e, kendi real estate şirketimizi kurmaya karar verdik. Bizim yaşadıklarımızı, e, başkaları yaşasın istemedik.
Siz yaşamayın. <laughs>
E, buradan biraz bahsetmek ister misin?
Ya tabii şimdi e, ikinci videoda geçince daha da çok anlatacağız ama e, tek sebebi bu değil. E, bizim bir turizm firmamız var zaten arkadaşlar, biliyorsunuz. Ve e, bayağı misafirimiz geliyor her, her gün. Türk misafirlerimiz. Artık e, böyle bir şey oldu. Ya biz ev almak istiyoruz, yatırım yapmak istiyoruz. Onda da yardımcı olun diye. O kadar çok talep gelmeye başladı ki. E, ve bu çok ince bir konu. Yani yönlendiremiyorsunuz. Çünkü insanlar size güvenmiş. Aynı şeyi yaşatmak istemiyorum insanlara, anlatabiliyor muyum? Yani benim yaşadığımı siz yaşamayın. Misafirim yaşamasın. Bana güvenmiş etmiş. Ben onu başkasına emanet edemiyorum. E bu noktada da dedik ki bunun eğitimleri var. Kanununu, kitabını öğrenmek için. Bu eğitimlere girelim. Eğitimlerine girdik, geçtik. Broker kartımızı aldık. Şirketimizi kurduk ve resmi bir şekilde şirketimizle size yardımcı oluyoruz. Yani misafirlerimize artık gönül rahatlığıyla kendimiz destek oluyoruz. Kendimiz yol gösteriyoruz.
O zaman, e, bu videomuzu buraya kadar, e, gelmiş olsun. E, ikinci videoyu şurada bir yere ekleyeceğim. Bu videonun hemen arkasından da gelecektir. Buraya kadar bizi izlediyseniz çok teşekkür ediyoruz. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve bizi de takip etmeyi lütfen unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.